Allah Allah.
Gece yapamıyor mu? Allah aynen böyle göstermiş. Neler biraz uzaklaştı. Adamlar geri çekilmişti bak. Tamam. Allah Allah. Gece yap yapmadım mı Murat?
Abi yapılmıyor ki. Time set.
Tam, tam şey sıfır yap işte. Sıfır sıfır. yirmi dört yap. Kanka komutunu söyler misin?
Time boşluk set. Dur senin bir de hop efe. Siz her komutu yazdığınızda bir değişiklik oluyor havada ama size de oluyor değil mi?
Evet oldu. Allah Allah. Saat kaçta akşam oluyor? seksen dört.
Kendi sunucumda lag var ya.
seksen beş kanka time set üç yüz.
O aydınlattım lan abi.
Bunun da ikisini yap Murat. Eksi
Ona satayım?
yüz yirmi sıfır dört. Ne oldu? Tamam. Hadi bekliyoruz beni. Geri çekil lan artık. Ne olur olmaz. Videodaki her şeyi yapmak zorundayız. Bunu şu ateşi bir söndürüp peki.
Lan arkanda geldi geldi.
Nerede? Siktir git lan. Şu şey versen. Murat şunu bir şey yapsana.
Ne?
Şu şey toprağı bir söndürsene. Tekrar yakacağım. Şey yap. Şu toprağı şey yap. Neyse.
Kazayım mı top? Anneni satayım.
Ne oldu salak? Neredesin oğlum? Tamam.
<laughs> Alın size herobrine. <laughs> X P'mi alıyor ama. Çabuk.
Daha iyi. Videosunu atayım mı Alp?
At bakayım bisikletten. Senin kesin karıştırdığın unuttuğum bir şey var.
Yok yok.
Belki de sürüm farkı vardır. Yani bu sürümde kaldırmış olabilir.